Dikkat! Bu videoya like atmamak topluma ve tarihe ihanettir. İki saniyeniz kaybolmasın diye tarihe ihanet etmeyin. Kamu spotu. Lanet olsun. Rahmetli amcam Napolyon benim yaşımda bütün Avrupa'ya diz çöktürmüştü. Ama bana baksana. Daha köfteyle ayranı bile aynende bitiremiyorum. Aa efendim, o kadar da kötü değilsiniz. Ya gerçekten mi Griezmann? Yani aşağılık bir pisliğin teki değil miyim? Zam konusunda bu fikrinizle mütabık olabilirim. Ama sonuçta iyi birisiniz. O yüzden mi günden güne Almanlara karşı güç kaybediyoruz? Ekonomik sorunlara doğru yol alıyoruz. Beş parasız bir imparatorluğun temellerini atıyoruz. Söyle bana Griezmann. <laughs> Derdiniz bu muydu? Başka ne olacak Griezmann? Amcam imparatorken testislerinin gölgesi Avrupa kıtasını kaplıyordu. Benimkinin bir gölgesi bile yok. Bazen orada bir şey olup olmadığı konusunda fikir ayrılığına bile gidiyorum. Bu sorunu çözmek için Asya'ya göz atmak istemez misiniz? Söylesene bana. Kurbağa bacağı gibi bir nimet varken yarasa zıkkımlanan bir diyarda en fazla ne olabilir ki? Sömürülmesi gereken değerli kaynaklar. Sen sömürge mi dedin? Üçüncü Napolyon amcası Napolyon gibi büyük bir imparator olmak yolunda ilerlerken gözüne Asya'daki toprakları kestirmişti. Burada atılan sömürgecilik adımı yaklaşık otuz kırk yıl sonra meyvesini verecekti. Bu da Fransızları bölgede söz sahibi bir güç yapacaktı. Fakat bugünleri üçüncü Napolyon görmeyecekti. Çünkü Hakk'ın rahmetine kavuşmuştu. Ama rahat uyu şampiyon. Torunların bu iş için sana minnettar. Vietnam bin sekiz yüz seksen beş yılında Fransa sömürgesi olmuştu. Fransa buradaki halkın çoğunun köylülerden oluştuğunu görünce içi sızladı ve onlardan vergi olarak, dostlarım, yeni devletinize vergi ödemeniz gerekiyor. Aa evet, mahsulün yüzde yirmisini hazırlamıştık zaten. Burada. Tamam. Geri kalan yüzde seksen nerede? Fransa sömürge kelimesini duyunca aşeren bir ülkeydi. Bu yüzden Vietnam'da fakir zengin demeden herkesin malına el koydu. Bu yerli halkı Fransa'ya karşı nefretle besledi. Bu durumdan kurtulmak için örgütlenip bağımsızlık için isyana giriştiler. Fransızlar bu isyanı inanılmaz derecede barışçıl ve demokratik bir şekilde bastırdı. Ama bu ilk ve son isyan olmayacaktı. Yıllar boyunca devam edecek olan bu isyanlar Fransızların sert tedbirleriyle bastırıldı. İsyanlarla uğraşırken tarihler bin dokuz yüz kırklı yıllara gelmişti. Dünyayı saran Büyük İkinci Dünya Savaşı ile Japonya Vietnam'ı ele geçirdi. Halk mutluydu. Fransız baskısından kurtulmuşlardı. Bizi Fransız tehlikesinden kurtardığınız için teşekkürler Japonya. Evet dostum. Fakat bunun için bir vergi ödemen gerekiyor. Tabi. Buyurun, mahsulün yüzde yüzü sizindir. Tamam. Verginin geri kalanı nerede? Ne? Başka ne var ki? Her haneden elli kişinin Japon ordusu için hizmete alınmasına gerekli olan kişiler nerede? Ama bizim ailede sadece üç kişi var. Tamam. Hepiniz geliyorsunuz. Evet, Fransızlar acımasızdı. Fakat Japonlar daha acımasızdı. bin dokuz yüz kırk beş yılında yenileceğini ve bölgeyi kaybedeceğini anlayan Japonya bölgedeki milliyetçilik duygularını körüklemiş ve halkı silahlandırmıştı. Onları batılı güçlere karşı bağımsız olmaya davet etti ve ülkeyi bu köse abimize bıraktı. Kendisi zaten bin dokuz yüz yirmi altı yılında göreve başlayan Vietnam İmparatoruydu. Fransızları çok severdi. Nitekim eğitimini orada almıştı. Fakat Japonlar yönetimi ona bıraktıkları zaman halk deliye dönmüştü. Kimse Fransız aşığı ve etkisiz bir lideri başında istemezdi.
Bu yüzden Fransızların kendisini kurtarmayacağını anlayarak ülkeyi terk etti. Gerilimli savaş bittikten sonra Fransa tekrar gözlerini buraya çevirmişti. Nitekim siz eski sevgilinizi unutabilirsiniz. Fakat Fransa eski sömürgesini asla unutmamıştı. Fransa tekrar buraya hakim olmak isterken karşısında bağımsız olmak isteyen Vietnamlıları görünce bunları kolayca püskürtebileceğini düşündü. Ama dur, işte öyle olmadı. Sonuç olarak bin dokuz yüz kırk altı yılında Fransa ve Fransız destekçisi Vietnamlılar ile bağımsız olmak isteyen Vietnamlılar büyük bir savaşa giriştiler. Bu savaş ancak bin dokuz yüz elli dört yılında Vietnam'ın ikiye bölünmesiyle sonuçlandı. Bu tarihlerde sorunlar ve savaşlar sadece Vietnam'da değildi. Nitekim dünyada büyük bir krizle uğraşıyordu. İkinci Dünya Savaşı'nın sonucunda ortaya çıkan yeni dünya düzeni iki büyük devletin parmaklarındaydı. Emperyalist Amerika Birleşik Devletleri ve Komünist Sovyetler Birliği. Birbirlerini alt etmek için kuklalarını kullanıyorlardı. Bu kukla mücadelesinin adı Soğuk Savaş'tı. Soğuk Savaş ardından Kore Savaşı ve Küba Devrimi gibi büyük olayları bırakmıştı. Fakat liste daha sona ermemişti. Nitekim Soğuk Savaş'ın yeni mirası Vietnam'dı. Vietnam'da ikiye bölünmüştü. Kuzeyde komünist bir rejim, güneyde antikomünist bir rejim. İkisini de eli düzgün dürüst adamlar yönetiyordu. Ama sizi yanıltmasınlar. Her ikisi de acımasız çıkarcı diktatörlerden başkası değildi. Bu Soğuk Savaş'ın devleri için harika kozlardı. Fakat Sovyetler Birliği bu konuda daha avantajlıydı. Amerika Birleşik Devletleri ise domino etkisinden korkuyordu. Nitekim Asya komünist rejimlerle doluydu. Bu yüzden Güney Vietnam giderse belki sırada Laos, Kamboçya, Tayland, hatta Hindistan bile olabilirdi. Bu yüzden Güney Vietnam'a yerli askerleri Kuzeylilere karşı kalkan olarak kullanmak için askeri danışmanlar gönderdi. Buradaki halkı Kuzeylilere karşı silahlandırdı. Lakin durumun farkında olan bazı Güneyliler bunu istemiyordu. Onlara göre A B D şeytanın bayrak bulmuş haliydi. Bu yüzden A B D'ye karşı gelerek bir direniş oluşturdular. Bu direnişe Vietcong ismini verdiler. Görünen o ki A B D buradaki gücünü kaybetmek üzereydi. Bu da Sovyetler Birliği'ni sevindiriyordu. Bu yüzden dönemin A B D Başkanı Kennedy, "Dostum lanet olsun, benim komünistliğe karşı fobim olduğunu biliyor musunuz? Efendim lütfen sakin olun. Asya'daki desteklerimizi kaybediyoruz. Bana hala sakin mi ol diyorsun sen? Efendim daha da kötüsü olabilirdi. Daha kötüsü öyle mi? Tanrı aşkına Stephen, bundan daha kötü ne olabilir ki? Daha ne olabilir? Bana bunun cevabını ver. Suikaste uğrar. Kennedy vurulmadan önce Vietnam'a karşı güç elde etmek için bölgeye yüzlerce danışman sevk etmişti. Fakat dediğim gibi bölgede avantajlı olan Vietcong yani komünist gerillalardı. Tek sorun komünistlere erzak ve silah yardımı nasıl yapılacaktı? Zira iki ülkenin sınırı yani diğer bir deyişle on yedinci paralel askerden arındırılmış bir bölgeydi. Bu yüzden Kuzey Vietnam Sovyetlerin ve Çin'in desteğiyle direnişçilere erzak ve silah yardımı yapmak için ülkenin etrafından harika bir sevkiyat yolu oluşturmuştur. Bu sevkiyat yolu sayesinde ülkenin her yerindeki hatta başkentteki direnişçilere bile yardım ulaşıyordu. Bu Amerikalıları oldukça korkutmuştu. Bu yüzden geniş bir arama çalışma faaliyeti başlatarak ülkedeki komünistleri tespit etmeye çalıştılar. Lakin direnişçilerin bu hamleye karşı harika bir planı vardı. Yeraltı tünelleri, ormanların altına sığınaklar yapmışlardı. Yeraltı onların evi olmuştu. Coğrafyayı Amerikalı askerlerden çok daha iyi bilmeleri de maça bir sıfır önde başlamaları gibi ayrıcalıklı bir olaydı. Amerika içten içe ishal bir şekilde sıçıyordu. Kusura bakmayın, biraz ayıp oldu.
Ama gerçekten sıçıyorlardı. Bunu tuvalette ya da ormanda yaptıkları önemli değil. Önemli olan sıçmalarıydı. Çünkü durum onların aleyhinde ilerliyordu. Bütün bunlar olurken ülkede iki taraflı göçler oluyordu. Yüz binlerce kuzeyli Katolik ve Avrupa taraftarı güneye kaçıyordu. Güneyden de yüz binler kuzeye gidiyordu. Resmen halk ikiye bölünmüştü. Bunun bir iç savaş olduğunu söylemek pek de yanlış olmaz. Fakat önemli olan hangi ülkenin ya da hangi ülkenin abisinin kazanacağıydı. Bunun A B D olmasını söylemek pek de doğru olmazdı. Çünkü her şey komünistlerin lehindeydi. Zira güneydekiler demokratik bir hayata geçiş yapacaklarını düşünürken karşılarına çıkan şey tam bir fiyaskoydu. Evet bayım, nereye gidiyorsunuz? Karşıya geçeceğim. Tamam. Bunun için ödemeniz gereken bir ücret var. Ne ücreti? Geçiş ücreti. Ama bu bildiğin haraç oluyor dostum. Tamam. Arkadaşı içeri alalım. Tamam canım tamam dur. Verelim. Harikasın. Memura rüşvetten içeri alın. Ne? Kefaleti ödersen kurtulma şansın var. Sizi soyguncular. Alın bütün paramı da rahat bırakın beni. Tamamdır. Yaşınız kaç? otuz beş. Hmm. Sanırım bunun için ödemeniz gereken bir ücret var. iki yüz elli dolar. Şu belindeki jopu senin avredül mahrem yerine sokarsam ne kadar ödemem gerekir? üç yüz dolar yeter mi? Anlaştık. Güney Vietnam bu adamın yönetimi altındaydı. Kendisi seçimlerden, demokrasiden ve rüşvet almayan memurlardan pek fazla hoşlanmazdı. Onun hobileri rüşvet almak, despot olmak ve karışıklık çıkarmaktı. Fakat en önemlisi de Avrupalı modern ve demokrat biri gibi giyinmekti. Lakin kafası hep böyleydi. İktidarı eline alınca önemli ve büyük makamlara akrabalarını yerleştirdi. Onun sperminden olan herkes ülkede güç ve para kazandı. Kısacası Amerika'ya göre antikomünist, Avrupa'ya göre diktatör, Türklere göre de yavşak bir insandı. Katolik olmasından ötürü de ülkedeki Katoliklere büyük ayrıcalıklar verdi. Bu da nüfusun çoğunluğunu oluşturan Budacılar arasında büyük nefret ve hoşnutsuzluk yarattı. Yani halkı kendinden uzaklaştırmıştı. Güneyliler ondan nefret etmeye başladı. Resmen kendi bacağına sıkıyordu. Fakat nihai gerizekalılığını Budacıları katlederek yapacaktı. Nitekim Budacıları komünistlere destek vermekle suçlayarak katletmeye başladı. Yani kendi halkını öldürmeye başlamıştı. Bu da ülke yönetimine karşı ve Kuzey Vietnam'a dost olan Vietcong'un ülkede büyümesinde önemli bir rol gösterdi. Amerika'dan nefret eden Vietcong büyürken A B D de bütün bu olanların sorumlusu olarak Diem'i suçlu gösterdi. Böylece A B D desteğini kaybetti ve kısa bir süre sonra darbeye kurban giderek kurşuna dizildi ve eşek cennetine girdi. Ondan sonra iktidara bu adamlar geldi. Fakat bu hınzır bunu etkisiz bıraktı ve iktidarı eline aldı. Lakin hala bir sorun vardı. A B D hala bölgede etkin bir güce sahip değildi. Bu yüzden bir şeyler yapmak istediler. Fakat Amerika hala resmi olarak Kuzey Vietnam ile savaşmıyordu. Sadece bölgeye askeri danışmanlar gönderiyordu. Olası bir duruma karşı da Kuzey Vietnam kıyılarına savaş gemilerini gönderiyordu. bin dokuz yüz altmış dört yılında Vietcong Güney Vietnam'ın başkenti Saigon'da A B D ordusuna ev sahipliği eden bir otele bombalı saldırı gerçekleştirdi. Biri subay, diğeri astsubay olmak üzere iki Amerikalı asker hayatını kaybetti. Olaydan sonra A B D Kongresi Başkanı Kuzey'i bombalama seçeneğini sunsa da dönemin başkanı Johnson bu olayı barışçıl bir yöntem ile çözmek istedi. Fakat barışçıl davranması hiçbir şeyi değiştirmeyecekti. Derken tuhaf bir şekilde bin dokuz yüz altmış beş yılında Kuzey Vietnam A B D'ye ait bir gemiye saldırmıştı. Bu Amerika'yı ve Avrupa'yı oldukça sinirlendirmişti. Nasıl oluyor bu dostlar?
He? Nasıl oluyor da komünistler kendi kıyılarında bulunan gemilerimize saldırıyor? İyi de bu onların en doğal hakkı. Bu Amerika'ya bir hakarettir. E birader kural bu. Biz senin topraklarına geleceğiz, sen de malını bize vereceksin ki biz yiyelim. Doğanın kanunu bu. Resmen bize bir hakaret ya bu hareket. O lanet olası Sovyet sevici komünist köpekler ne demek istiyorlar? Dostum gemide zaten fazla hasar yok ki, neden bu kadar? Demek bana savaş ilan ediyorlar he? Tamam. Ben de onlara en iyi karşılığı veririm. Fakat dostum bu işte bir şaibe. Bundan sonra elli iki Vietnam elli üç Sovyetler Birliği olacak. Bir gece ansızın Moskova'da hot dog dükkanları açılacak. Ulan içinizden geçeceğiz lan. Amerika Birleşik Devletleri dönüm noktasını yaşıyordu. Çünkü Sherlock Holmes hikayelerinden daha da gizemli bir olay vardı. O da Amerika gemisine Kuzey Vietnamlılar mı saldırdı sorusu. Bu şaibeli bir konuydu. Sonuç olarak A B D resmen kuzeye savaş ilan etti ve burayı bombaladı. Yüz binlerce Amerikan askeri bölgeye komünistler ile savaşmak için gönderildi. A B D'nin bu hareketi uluslararası bir şaşkınlığa yol açacak bir süreçti. A B D'nin domino etkisinden korkması ve Vietnam'dan sonra da diğer ülkeleri kaybetme kaygısı onu zorlayıcı, pahalı, acımasız ve kanlı bir savaşın eşiğine sokmuştu. Nitekim A B D'li askerler bölgeye geldiklerinde ormanlarla içli dışlı olan ve fare gibi tünellerde hareket eden Vietcong askerleriyle karşılaştı. Askerler bölgede acımasız bir düşman grubuyla karşılaştılar. Düşmanın nerede olduğu belli değildi. Daha doğrusu kim olduğu. Bu genç Amerikan askerlerinin psikolojilerini oldukça etkilemişti. Ağır zayiatlar almışlardı. Vietcong A B D'li askerlere hardcore davranıyordu. Ele geçirdikleri esir askerlere aklına geldikleri bütün işkenceleri yapıyordu. Amerikalıların da onlardan aşağı kalır yanı yoktu. Savaş kurallarını hiçe sayarak büyük bombalar ve kimyasal silahlar kullandılar. Vietcong'a karşı başarı alamayan askerler halkı katlediyordu. Bunlardan en önemlisi bin dokuz yüz altmış sekiz yılında gerçekleşen My Lai katliamıdır. Yüzlerce sivil, bebek, çocuk, yaşlı demeden öldürüldü. Hem de bütün bunlar Amerikalı yetkililerin bizim askerlerimiz batı kültürü görmüş adamlardır. Bu tür pisliklerde yer almaz dedikten sonra olmuştu. Bu Vietcong'u daha da hırslandırmıştı. Nitekim sonucunda da binlerce A B D'li asker ahirete göçmüştü. Umudunu bulamayan A B D, dostum belki de artık barış yapmalıyız. Zira onlara yeterince zarar verdik. Kazandınız mı? Tabii oğlum. Koskoca Amerika karşısında kim durabilir ki? Artık bu kadar. Ne yapacaksın? Askeri geri çekeceğim. Sen bilirsin dostum. İşin yoksa gel şu filmi izleyelim. Aa, neymiş filmin ismi? Aa, neymiş bakayım? A B D Vietnam Hardcore nokta M P dört. Böyle yazıyor. Dostum, bunu piyasaya kim sürdü? Vietnam Savaşı çok çetin geçtiği kadar her iki tarafında birbirine acımadığı bir savaş olarak akıllara kazınmıştır. Toplu halde yapılan işkenceler, insanları canlı canlı yakmalar, biyolojik saldırılar, napalm bombaları, köy baskınları, toplu cinayetler ve yağmalar sıradan hale gelmiştir. A B D'den on dokuz bin kilometre uzakta cereyan eden savaş televizyon sayesinde Amerikalıların oturma odalarına taşınmıştır. Savaş görüntüleri olarak ölen, yaralanan, acı çeken askerlerin görüntüleri, özetle kan ve gözyaşı insanları savaştan soğutmuş ve böylece A B D kamuoyunun savaşa olan desteği her geçen gün azalmıştır. Zaten bin dokuz yüz altmışlardan itibaren Vietnam Savaşı yaygın halk muhalefetini ortaya çıkarmış ve Amerikalı gençler arasında haksız bir savaşa karşı bir duruş ortaya çıkmıştır.
bin dokuz yüz yetmişlere gelindiğinde ise nüfusun yüzde altmışı savaş karşıtı olmuştur. Hanoi hükümeti yirmi bir yıl süren çatışmalarda kuzey ve güneyde toplam dört milyon sivil ve bir milyondan fazla komünist savaşçının hayatını kaybettiğini söylemiştir. A B D'nin verilerine göre ise iki yüz yirmi bin ila üç yüz yirmi bin Güney Vietnamlı asker ve altmış bin Amerikan askeri öldü ya da kayboldu. Savaştan kurtulan A B D askerleri ise savaşın etkisinden kurtulamadı ve çoğu intihar etti. Vietnam milyonlarca yurttaşını ve zehirlenme sonucu topraklarının üçte birini kaybetmesine rağmen savaştan galip çıktı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kanlı savaş sona erdi. Savaş sonucunda Vietnam tekrar birleşti. A B D'nin büyük bir bölümü savaş karşıtı fikirlere sahip oldu ve barış için sokaklara döküldü. Amerika beş ila on bin hava aracını heba etti. Sovyet-Çin ilişkileri oldukça kötüye gitti ve Soğuk Savaş'ın yumuşama dönemi hızlandı. Vietnam Savaşı Soğuk Savaş'ın en büyük ve en acımasız savaşıydı. A B D'nin kullandığı bombalar ve kimyasal silahlar tüm dünyada tepkilere neden olmuştu. Vietnam halkı bu savaşın izlerini yıllarca silemeyecekti. Amerika Birleşik Devletleri de her şeyin silah gücünden ibaret olmadığını bu savaşta tecrübe etmiş ve hayallerine ulaşamamıştı. Milyonların ölümüne sebep olan Vietnam herkesin örnek alması gereken kanlı bir savaştır. Peki bunu örnek alacak mısınız dostlarım?